Kim? Bağla bakalım. Merhaba. Ha? Eyvallah. Oktay hayırdır, keyfin yerinde ya. Biz burada yıkılmışız. Olur. Yo yo, üzülecek bir şey yok. Oğlum öyle. Yok oğlum sen abartıyorsun. Nereden çıkartıyorsun evimi sattığımı ya? E oğlum parti için yapalım diye yola çıkmadık mı? Biz böyle konuşmadık mı? Politika öğreneceğiz işte. Öğreneceğiz. Yeni eline yapacağız bu işi. Yok oğlum sen de bir acayipsin ya. Nereden çıkartıyorsun Allah aşkına ya? Takılıyorsam namerdim. Yok yok. Bakacağız işte, bakacağız olur. Aleykümselam, sağ ol aradığın için. Öptüm bu arada. Şerefsiz ibne. Sokarım seni.
Zamansız geldim herhalde. İsterseniz daha sonra geleyim.
Yok yok. Zamansız değildi. Bizim işler biraz sıkışık.
Gideyim o zaman.
Yo yo oturun. Pardon. Kızım, Oktay denen herif bir daha bağlamayın. Yok değil. Bir de her arayanı bağlıyorsun, her geleni alıyorsun. Randevusuz kimse alma demedim mi ben sana? Kimseyle görüşmek istemiyorum. He tamam tamam sus. Tamam. Gerizekalı kadın. Eyüp'ün haberi var değil mi bu işten?
Hayır yok.
Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elin. Benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma. Benim gönlüm var. Aşk yarasıdır bu.